Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz Nur'un Dünyası'na. Bugün sizlere geçen 6 ay önce ördüğüm bir yelek tarifimin açıklamalı diye yazmışsınız ama tane tane ördüğümü düşünüyorum. Söylediğimi düşünüyorum. Şöyle iplerim var ama iplerimi şu anda bunları şey yapmayacağım. Şöyle gri ipimle başlamaya, şöyle küçük şişlerle, böyle büyüklerle değil de küçüklerle göstermeye devam edeceğim. Arkadaşlar şu anda ipimi aldım. Tığıma, şişimi aldım ve örgü şişimi şu anda başlamaya ve örneğimin tarifini size tek tek göstermeye devam edeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi ilmeklerimi hepsini taktım ve bu kadar. Evet, bu kadar taktım ve size nasıl işkembe örneği örülür onun tarifini vereceğim bugün. Evet arkadaşlar, <clears throat> şöyle ilmeğimizi hepsini tamamladım ve önce örmeden bir tanesini alıyorum ve bir tane örüyorum. Bir tane görmüş olduğunuz gibi ip doluyorum üstüne ve örmeden alıyorum. Bir tane örüyorum şöyle ve bir tane gördüğünüz gibi ilmeğime ipi doluyorum ve ikisini de örmeden çıkarıyorum. Tekrar örüyorum ve ilmeğime ipi doluyorum, örmeden çıkarıyorum. Böyle sonuna kadar bir tane örüyorum, bir tane ilmeğime doluyorum ve sonuna kadar böyle ters tarafı böyle gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Ne yaptım? Bir doladım, bir tane şöyle örüyorum. Bir tane ip alıyorum. Şöyle doluyorum ve örmeden çıkarıyorum. Tekrar örüyorum ve şöyle ne yapıyorum? Bunu da böyle tersinden çıkarıyorum. Yalnız iyi yüzüne geldim mi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane şu ilmeği boş yine çıkarıyorum. Bunu örüyorum. İyi yüzündeyim şu an. Bir tane ördüm. Görmüş olduğunuz gibi ikisini iyi yüzünde kesiyorum arkadaşlar. Bir tane doluyorum, bir tane kesiyorum. Bir tane doluyorum. Şöyle bir tane kesiyorum.
Arkadaşlar şu doladığım iki tane ipimi ne yaptım? Şöyle ikisini bir güzel kestim. İyi yüzünden bir tane tekrar yine doladım. Bir tane kestim. Bir tane doladım. O deminki tek olanı. Bir tane doladığım iple olanı kestim. Tek ördüğümü ip doluyorum. Bir tane kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane kesiyorum. Bir tane de örerek ve sonunda burasını böyle alıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yaptım? İyi yüzündeyim. Tekrar ters yüzüne gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ters yüzüne geçtim ve şu ilmeğimi, ilk önce ilmeğimi çıkarıyorum boşa. Baş ilmeğimi, bunu örüyorum. Bunu da örüyorum. Doladığım ön taraftan kestiğim ipi ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu boşa alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tekrar iki tane ters yapıyorum. 1, 2 ve doladığım ipi tek yine alıyorum. Bu şişimi örmeden şöyle göstereyim. Tekrar örüyorum. 1, 2. Hep arka, yani ters taraf çift ters ilmek olarak örülür. Arttırdığımızı ne yapıyoruz? Böyle ters örmeden tersten alıyoruz. 1, 2. Böyle ne yapıyor? Ön taraftan nakışımız belli olacak arkadaşlar. 1, 1, 2. Yine ördüğümüzü tek doladığımızı, pardon, ipi ilmeğe doladığımızı tek örmeden alıyoruz. 1, 2. Doladığımızı alıyoruz. 1, 2. Yine tersi doladığımızı tek yine aldık. 1, 2. Doladığımızı tek aldık. 1, 2 ve son ilmeğimizi de böyle alıp ne yapıyoruz? Burayı ters tarafı bitirdik. Arkadaşlar iyi yüzüne bakalım. Nasıl örnek kendini gösterdi. Şöyle göstereyim. Şimdi ne yapacağız? Tekrar başlıyoruz. Örmeden aldım. Ördüm. Bir tanesini yine aynı ilkinki yaptığımız gibi ip doluyorum. İki tanesini artırdığımdan ilmek çift çift düşer ön taraftan kesiyorum. Artırıyorum, kesiyorum.
Artırdım, kestim. Artırdım, kestim. Artırdım, kestim. Çünkü bunlar hep çift çift düşer. Bak bu tek düşer. Artırmak için üstünü ip doluyorum. Bunların ikisini kesiyorum. Böyle başa kadar devam edeceğim arkadaşlar. Artırıyorum, kesiyorum, artırıyorum, kesiyorum ve böyle ne yapıyorum? Hiç bekletmeden, video falan hazırlamadan direkt çekimi size ne yapıyorum? Gösteriyorum. Örneğimiz çıkmaya başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilmeklerimizi kestiğimiz yeri ne yaptık? Böyle devam ettik. Arka yüzüne geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Şu baştan ilmeğe boşalıyoruz, örüyoruz. Bir daha ördük. İki tane örüyoruz. Bu ilmek tek alınıyor. İki tane örüyoruz. Artırdığımızı tek alıyoruz. İki tane. Hep ikili gider. Hep çift ön, yani yüz eği yüzünde de çift gider. Ters tarafta da bir alıyoruz, iki örüyoruz arkadaşlar. Bir alıyoruz, iki örüyoruz. Bir alıyoruz, iki örüyoruz. Bir aldım, iki ördüm. Bir aldım, iki ördüm. Aynı örnek olan yüzünde de aynısı olur. İki mesela bir alır, bir dolarsın, iki kesersin arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde. İşkembemiz arka ters tarafı böyle durur. Şöyle göstereyim. Ama iyi yüzü örneğimiz böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Bak şimdik bunu ördüm. Bak bu tek kalmıştır ilmek, doluyorum. Bu boşaldığımız ilmek hep çift gelir. İkisini kesiyorum. Şöyle. Bir aldım, doladım, bir kestim. Pardon, ikisini doladığımla beraber bir aldım, ikisini kestim, bir aldım, ikisini kestim, bir aldım. Şu görmüş olduğunuz gibi örmeden aldığımız ilmek bununla hep çift düşer. İkisini kesiyorum. Birini doluyorum. Birini kesiyorum. Birini doluyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi örnek böyle böyle büyüyecek. Tabii ördüğüm şişlerim küçük olduğu için büyüklere taksam daha örnek büyük görünüyor. Böyle çok güzel oluyor. Tek yine aldım bakın. Şöyle buna ipi doluyorum, çıkarıyorum. İkinciyi kesiyorum. Doluyorum, kesiyorum.
Doluyorum, örüyorum ve sonuna geldik. Hep ön taraftan kesme olur. Arka taraftan ne olur arkadaşlar? Şöyle şunu da göstereyim. Bir tanesini boşa aldım, ördüm. O artırdığım, bunu artırdığımı alıyorum. İki tane örüyorum. 1, 2. Artırdığımı alıyorum. 1, 2. Böyle devam eder ve örnek kendini göstermeye başlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu biraz matematik gibi bir şey. Çünkü ters taraftan örüyorsun iki tane, artırmayı boşalıyorsun. Ön tarafa geldin mi örüyorsun, ikisini bir kesiyorsun. Bunu iki tanesini, birini boş birini örüyorsun tam uç taraf olduğu için. İkisini kesiyorsun, üçüncü de doluyorsun, ikiyi kesiyorsun, dolandır, bunu doluyorsun, bunları kesiyorsun, bunu doluyorsun. Böyle başa kadar gidiyor ve çok güzel. Aslında matematiksel şöyle örüyorum. İkisini alıyorum. Arkadan örüp önden kestim bak. Ne yapıyorum? Buna ip doluyorum, çıkarıyorum. Tekrar bunu kesiyorum. Buna tekrar hepsi böyle tek düşer, çift düşer. Artır. Bunlar arkadan iki tane örüldü. Bu boşa alındığı için buna doluyorsun ön tarafta. Bunu kesiyorsun. Böyle doluyorsun, boşa alıyorsun, bunu kesiyorsun. Bunu doluyorsun, kesiyorsun. İlmekle bir doladığın ilmeği böyle alıyorsun boşa, bunu doluyorsun. Fakat bu arkadan şunlar örülüyor. Bu boş, buna boşa kalıyor bu artırdığımız. Kesiyorsun. Böyle böyle ne yapıyor? Devam ediyor ve nakışımız güzel ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, nakışımız böyle. İnanılmaz güzel oluyor işkembe örneği. Gerçekten mükemmel duruyor. Sanki arkası başka örülmüş, önü başka örülmüş gibi o kadar harika oluyor. Yani çok basit matematiksel gibi diyelim. Arkadan ne yaptık? İki tane örüyoruz. Bu artırdığımızı boşa alıyoruz örmeden. Sürekli başa kadar böyle gider. Önden de teke düşer. Teke düşeni artırırsın. Artırdığın öbürü çift düşer, kesersin. Bu örnekte böyle arkadaşlar. Anlatabildiysem, öğrenebildiyseniz ne mutlu bana. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videomda buluşmak üzere arkadaşlar.